Selamun aleyküm. Benim adım Kara Bela. Tanıştığıma memnun oldum. Sen de memnun oldun mu? Ben bela olurum. Her aradığımın başına bela olurum ben. Bana mı dedin? Demek sen. Demek sensin o. Bak, ben kara belayım. Karabasan da derler bana. Aradıklarımın başına bela olurum. Aramadıklarımın başında tac olurum. Şimdi seni ne yapacağım ben biliyor musun? Seni, senin var ya, bak, senin ellerini, ayaklarını, hele hele bak, o çenenin yayını, seni darmadağın edeceğim. Beyzbol sopasıyla seni var ya, ne yapacağım biliyor musun? Geldiğimde sana göstereceğim. Dangalak seni. Dinle. Şimdi senin başına bela olmamı istemiyorsan, kara basan gibi sana basmamı istemiyorsan, ne yapacaksın biliyor musun? Ben senin evinin etrafındayım şu an.
Bak. Evinin etrafındayım şu an. Balkona çıkacaksın. Yani evinin önüne çıkacaksın. Bağıracaksın. Bağıracaksın. Götün yırtılana kadar bağıracaksın oğlum. Özür dilerim abi diyeceksin bağırarak. Affet abi. Affet abi diyeceksin. Ben seni görüyorum yani. Evini görüyorum. Şu an otuz saniye içinde, otuz saniye içinde bağırdığını görmezsen balkondan, dışarıdan, evinin önünden, ben seni gelip evinde bağıttıracağım. Bak, senin kulaklarını yiyeceğim. Seni ne yapacağım biliyor musun? Uçan balona bindireceğim seni. Dişlerinden, bak dişlerini yiyeceğim senin. Saçına kuş yuvası yapacağım kafana. otuz saniyen var. otuz, yirmi dokuz, yirmi sekiz. Gerisini içimden sayıyorum. Dışarı çıkıp bağıracaksın. Ben salaklık ettim, enayilik ettim, mallık ettim.